Bir doktor hastayı açık giyindiği gerekçesiyle muayene etmeyi reddetmiş. Üstelik bir de teşhircilikle suçlamış. Durun, orada bir duralım. Yani bir kadın derdine çare arıyor. Hastaneye gidiyor. Doktor ne yapıyor? Sen çok açıksın diyor. Ben seni muayene etmem. Yetmiyor, üstüne bir de teşhis koyuyor ve suçluyor. Sen teşhircisin. Burası hastane mi, ahlak komisyonu mu? Gelin biraz açıklık getirelim. Teşhircilik nedir? Teşhircilik dediğimiz şey psikiyatrik bir bozukluktur. Eğer kasıt varsa hukuken suç oluşur. Kısaca kişi başkalarının rıza ve isteği dışında cinsel organlarını sergiliyorsa bu teşhirciliktir. Mini etek giymek teşhircilik değildir. Dekolte, bluz teşhircilik değildir. Crop top hiç değildir. Unutmayın, kıyafet suç değildir. Suç olan davranıştır. Peki doktorun yaptığı ne oluyor? Doktorun yaptığı etik dışı, hukuka aykırı, mesnetsiz, ahlaksız bir davranış. Çünkü doktorun görevi nedir? Tedavi etmek, yargılamak değil. Hekimlik ahlak bekçiliği değildir. Hastane modaya not verilen bir yer hiç değildir. Bir kadının ne giydiği, nasıl bir insan olduğunun özeti değildir. Mini etek ahlaksızlık belgesi değildir. Dekolte teşhis koyma sebebi değildir. Tıp bir mahkeme değil, şifa yeridir. Kadınlar ne giydiği için değil, kim olduğu için değer görmelidir. Ve burası çok önemli. Bu ülkede başörtülü diye hastayı tedavi etmeyen doktor da oldu. Hastaya tacizde bulunan, hatta tecavüz eden doktor da oldu. Çocuk mafyası kuran doktorları da gördük. Ama hiçbirinin ardından bu kadar din tartışması yapılmadı. Bu kadın açık diye teşhirci damgası yedi. Ve birileri kalkıp doktorun İslam'ı savunduğunu iddia ederek susmamızı bekliyor. Aslında İslam'a da bu tipler en büyük zararı veriyor. Bu doktor daha önceki videolarından birinde yaralı İsrail askerlerini tedavi ettiğini ifade ediyor. Dolayısıyla bu doktorun yaptığının bir projenin parçası olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu doktoru savunanlar İslam tıbbında hasta kıyafetine göre doktorların tedavi etme ve etmeme hakkı varmış gibi dünyada bir algı oluşuyor. Ve insanlar İslam'ı bu noktada haklı olarak eleştirince de hemen dinimize saldırıyorlar diye veryansın ediyorlar. İşte İslam'a en büyük kötülüğü yapanların kendileri olduğunun ya farkında değiller ya da İslam'ı kötü göstermek için bunlar birer projedir. Unutmayın, Ahlaksızlığın dini yoktur, mesleği yoktur, ünvanı da yoktur. Ahlaksız her yerde ahlaksızdır. Bu olayda görevden alınması gereken kişi bellidir. Çünkü kimse senin eteğin fazla kısa, benim vicdanım fazla dar diyerek hastayı yargılayamaz. Bir kez daha söylüyorum. Türk Ceza Kanunu'nda açık giyinmek, kapalı giyinmek diye kıyafete göre bir suç yoktur. Ama ayrımcılık var. Hasta haklarını ihlal etmek var. Meslek etiğine aykırı davranmak var. Bu ülkede kadınların giydiği değil, maruz kaldığı sorgulanmalı. Ve son olarak Hipokrat yemini etmiş bir doktor görevini yapar, şifa dağıtır. Ahlak bekçiliği değil.